97. Hocam bana saldırdı. Spordaydı, sonra ben transfer olunca onu da transfer ettim. <laughs> İnşallah seneye gelecek o da. Aslında hiç olmasını istemiyorum. Ben okusun istiyorum ama. Direkt Amerika'ya. Okusun abi, biz okuyamadık orada.
Bozuk para düşüyor mu çok?
Almamayı
Ben var ya ne bozuk para toplardım.
Ne oluyor ya?
Yol parasını falan çıkarıyordum o zaman.
15 çakmak.
Hayır, maç kötü gitsin diye dua ediyordum falan.
Ben var ya Fenerbahçe maçında 150 milyon topladım.
<laughs>
Yemin ederim bozuk paralar.
O zamanın parası bir de değil mi?
Bir tane 33 10 buldum, onu satmıştım 40 milyon. <laughs> Kur'an çarpsın. Vallahi. Hep su şişeleri falan doldu ya hocam o son maç. Berk hatta Berk vardı ya hocam, sol bek. Nerede? Adana'da şimdi. Alex korner kullanıyordu, ona korner kullandırtmadı paraları alacağım diye. Allah'ım yemin ederim böyle yapıyor, çıkmıyor hala. Orada ortada top almıyor ya. Paraları topluyor.
Forma istiyor musun futbolculardan? Hep de aynı yalan, şimdi biz aynısını atıyoruz. Sözüm var.
Abi ben senden istiyorum.